Arkadaşlar merhaba, Mavi Vatan'dan hepinize selamlar. Bugün Obruk Barajı'ndayız, Çorum'da, Kızılırmak üzerinde. Gerçekten muhteşem bir coğrafya, tablo gibi. Hayran kaldım. Yani İsviçre'den hiçbir fark yok. Öyle söyleyeyim, Alplerden falan. Çok güzel bir yer. Buraya gelmediyseniz mutlaka gelin. Balık şart değil, piknik olur. Ne bileyim doğa yürüyüşleri olur. Gerçekten çok güzel bir yer. Bizim hedef balığımız sudak. Sudak peşindeyiz. Yarım saat önce geldik. Zaten hobidaşlar da hem bu kıyıda hem karşı kıyıda yerlerini almışlar. Sordum gerçi şu an bir balık alan yok ama zaten Sudan'da mevsimi değilmiş. Daha çok turnaya oynuyorlar anladığım kadarıyla. Zaten bize de küçük bir turna geldi. Onu da bıraktık. Sudan'ın en çok sevdiği vibrasyonlar var. Renk olarak onları getirdik. Onur Fırat getirdi sağ olsun. Ondan sonra birazdan kahvaltı yapacağız. Mutlaka bu coğrafyayı gelin arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Muhteşem bir yer.
Çok güzel bir perch var. Arkadaşlar Mavi Vatan'dan herkese selamlar. Çok güzel bir perch var.